Herkese merhabalar. Burası Kayseri'nin kalesi. Kalenin kenar tarafı. Sarrafçılar Çarşısı'nın o taraf. Bankalar Caddesi'nin o taraf. Şimdi sizlerle beraber kaleye gideceğiz. Kalenin içini göstermeye çalışacağım. Yaklaşık on iki sene öğrencilik hayatım geçmişti Kayseri'de. on iki sene. Polis olmadan önce on iki sene Kayseri'de yaşamıştım. Buralarda hep esnaflar vardı, dükkanlar vardı. Buralar. Ondan sonra böyle bu taraflar, her taraf esnaf doluydu. Şu kenarlar hep dükkandı. Böyle bu taraflar. Bu ağaç ilginç bir durum yani, böyle ağaç olur mu? Bu taraflar hep esnaf doluydu. Genelde işte saat, ondan sonra Walkman, ondan sonra radyo, elbise, üst, baş, giyim, ondan sonra o tür şeyler olurdu buralarda. Şimdilik bu tarafa doğru da giderlerdi. Şu yukarıda da dönerciler falan olurdu. bir liraya yetmiş beş kuruşa döner yerdik. Buralarda dönerciler falan olurdu. Şurada yuvarlak bir yer vardı burada. Şöyle Kayseri Kalesi. Bak gene dönerci mönerci var şurada herhalde. Ama aç değilim. Çocukken en çok dikkatimi çeken Casio saat. Casio saatler var ya. Onlar çok dikkatimi çekerdi. Işığı yanardı. Su geçirmezdi. Ondan sonra onun çakması da vardı. Bazen onu alırdık. Gücümüzün yettiğince işte para biriktirdik. Ne yapardık? Burası da müzeymiş. Güvercinler düştü.
Aşağıya gitsem iyi olur da vaktim yok. O yüzden şimdilik bu şekil çekeyim. İlerleyen zamanlarda nasip olursa bir gün kalenin her tarafını çekeyim sizler için. Burası ne acaba? Burada cami vardı. Öğlenler falan arası cami namaz kılardık. Cami duruyor. Benim merak ettiğim şey bu esnaflar nereye gitti acaba? Nasıl burayı boşalttılar? Ne oldu? Onu merak ediyorum. Neyse. Boş ver, ne yaparlarsa yapsınlar ya, bana ne. Neyse. Hadi bakalım, görüşürük. Ben kaçıyorum. Herkese selamlar, sevgiler Kayseri'den. Allah'a emanet olun. Burası Kayseri. Yiğidin harman olduğu yerin alt tarafı. Yiğidin harman olduğu yer Sivas derler. <laughs> Memleketimizin hepsi yiğit. Aha, çıkıyorum buradan.